Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere T R T bir ve T R T Spor'un güncel yayın frekanslarını paylaşacağım. Euro iki bin yirmi dört maçlarını izlemek istediğiniz zaman T R T bir ve T R T Spor'da şifreli kanal uyarısıyla karşılaşabilirsiniz. Şimdi vereceğim güncel yayın frekanslarıyla kendi ayarlarınızı yapıp maçları kesintisiz izleyebilirsiniz. Öncelikle televizyondan ayarlara geliyoruz. Buradan manuel aramaya geliyoruz. Burada transponder ve frekans aynı şey ikisi de. Bunu yüz on yedi doksan dört olarak ayarlıyoruz. Bu şekilde ayarladım. Aşağıdaki sembol oranını da otuz bin olarak ayarlıyorsunuz. Bunu da bu şekilde ayarladım. Polarizasyonu dikey yapıyorsunuz. Tüm ayarları bu şekilde yaptıktan sonra aramayı başlatabilirsiniz. Şu anda arama yapıyor. Evet, sağ tarafta gördüğünüz gibi T R T'nin bazı kanalları var. Bunlardan, bunların hepsini televizyondaki kanal listelerinin en sonuna atacak. Evet, kanal listesinde en sona geldim. Burada gördüğünüz gibi T R T bir var. Ama yayın haklarından dolayı açmayacağım. Burada zaten kanalın yanında hangi maçın olduğu yazıyor. Burada da T R T Spor var. Bunları bu şekilde maç olduğu zaman kesintisiz buradan izleyebilirsiniz. Ben bu ayarları Arçelik marka televizyondan ayarladım ama diğer televizyon markalarında da çok değişiklik olmayacaktır. Rahat bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Karşılaştığınız bir sorun olursa yorumlardan belirtebilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.